Ağladın, sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlünce olacak sandım. Boş yere aldandım, boş yere kandım. İrengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne yemek ne içmek ne tadım kaldı. Garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.